Gelin birlikte tasavvur edelim. Acaba bugün bir peygamber gelecek olsaydı, yani bu olamaz. Çünkü bundan sonra artık peygamber gelmeyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hatemul Enbiya'dır. Peygamberlerin sonuncusudur. Gelmeyecek, lakin farz edelim ki bir peygamber gelecek olsaydı, acaba bugünkü oluşumlardan birçok dernek var, cemaat var vesaire. Bunlardan hangisi acaba peygamber gelseydi kabul ederlerdi? O diyecekti ki benim partiden değil. Öbürü diyecekti bizim cemaatten değil. Ötekisi diyecekti bizim dernekten değil. Ve bu şekilde peygamberi ötekileştirip kabul etmeyeceklerdi. Mekke'de de böyle olmadı mı? Allah Resulü Mekke'de gönderildiğinde kendi kabilesindeki insanlar dahi Allah Resulü'nü kabul etmemişlerdi. Diğer kabileler de bizim kabilemizden peygamber gelmedi diye aynı şehirde olmalarına rağmen peygamberi kabul etmediler. Bugünküler de kendi cemaatlerinden, oluşumlarından bir peygamber gelmedi diye onu kabul etmeyeceklerdir. Farz edelim ki bugün bir peygamber gelecek olsaydı kardeşler, mutlaka bu kavmin en ahlaklısı, bu kavmin sözüne güvenilir, en emin olan kişisi olacaktı. Bugün de zaten böyle olan kişilere ya gerici olarak nitelendiriyorlar ya da kendi kafasına buyruk, kendi bildiğini okuyan deyip geçiyorlar. Dolayısıyla bugün bir peygamber gelseydi emin olun bu halk onu da kabul etmeyecekti. Peygamberlerin gelişine baktığımızda bütün peygamberler teşri hakkını Allah'a vermek ile görevlendirildiler. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Teşri onun hakkıdır. Darun Nedve'ye karşı gelen bir peygamber. Bugünkü Darun Nedve timsali olan bütün oluşumlara da karşı olarak gelecektir bir peygamber. Dolayısıyla bu saymış olduğumuz oluşumların hepsi Darun Nedve timsali oluşumların ya merkezinde yer almaktadır ya da bu çemberin hareket etmesine sebep olan bir yerde yer almaktadır. Ama Allah Resulü ilk olarak bunları red etmekle göreve başladı ve bundan dolayı da zaten reddedilip kabul edilmedi. O günkü insanlar Darun Nedve'de yer almamak için, onların sözünü reddettikleri için ölümü göze aldılar ve kimileri öldüler de bu uğurda. Bugünküleri ise Darül Nedve timsali oluşumlarda yer almak için canlarını veriyorlar. Acaba bizler Allah Resulü'nü ne kadar anlayabildik? Acaba bizler nebevi metodu ne kadar anlayabildik? Zaten bizler nebevi metodu anlayabilseydik şu anda bizi Allah'ın kanunlarıyla yönetiyor olacaklardı.